Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dizi Haber kanalı güzeller güzel oyuncumuz Özge Yağız'ın tatlı yeğeniyle birlikte keyifli dakikalarından keyifli görüntüleri sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. En güzel, en tatlı, en özel görüntüleri, yepyeni kareleri izlemeye devam etmek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Yeni paylaşımlar, yeni görüntüler, en özel, en güzel karelerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.